Seda Hanım merhabalar. Çok güzelsiniz her zamanki gibi.
Ya bugün inanılmaz bir gün. <laughs> Önce inanılmaz bir yağmur. Ee, sonra tabii ki e, sevgili halkımızın bazıları birinci doz aşı, ikinci doz aşı vurulmayanların kapıdan dönmesi, e, yağmurdan dolayı ağaç düşmüş yola.
Kesinlikle.
Ama yine de çok güzel içerisi. Olsun, ben hazırım. Her türlü hazırım.
Kuruçeşme Açık Hava'dayız. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, yani beklediğimiz bir şey. Ee, hazırlandığımız, çok çok sık hazırlandığımız bir konser. Repertuarımla her türlü biz tamam hazırız yani.
Bomba gibiyiz diyorsunuz her zaman gibi.
Yağmur yağınca modum düştü.
<laughs>
Arkadaşlarım şey yaptılar. Geleceğiz mi? İptal mi? Ne oluyor? Ne, ne yapıyoruz? Sürekli onlarla cebelleştiğim için böyle modum düşük ama şimdi birazdan yakalayacağım. Merak etmeyin.
Hayırlı olsun diyelim tekrardan program. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, teşekkür ederim. E, yıllar sonra sabah programında e, direnmeye ve tutturmaya çalışıyorum.
Evet.
Bundan önceki formatı da bayağı bir direndim, tutturdum. E, sonra böyle bir e, transfer yaptım. Güzel olacak. Her şeyin güzel olması hepimiz için.
Konuk da alıyorsunuz. Gülben Hanım konuk geldi. Nihat Doğan geliyor konuk. Neler söyleyeceksiniz?
Ya benim e, sabah programı kuşağında kapım herkese açık. Ben zaten kimseyle dargınlığı olmayan bir kadınım.
Kesinlikle.
Bunu hep size söyledim.
Evet. Evet.
Herkes gelebilir benim programıma. E, dolayısıyla bütün arkadaşlarımı, bütün dostlarımı, e, saydığınız bütün isimler benim dostlarım. E, kapım da açık, programım da açık. Herkes gelebilir. Kimseyle dargınlığım, küslüğüm yok. Çıkın çıkın gelin.
Peki teşekkür ederiz. İyi sahneler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Intro yok mu şarkıda?